İlk güzel bitirmiş.
Yani onun esprisini yaptılar.
O espri oldu yine.
<laughs> Evet.
Şeyin kalbini yaptı.
Voleybolda da
Aynen
Voleybol
Bir Türk kalemi değil.
Aman diyeyim ağzınıza.
Evet, iki kişilik bir oyun. Bu oyunda amaç son taşı rakibimize aldırmak. Son taşı alan kaybediyor. Oyuna başlarken yatay şekilde oynanıyor bu oyun. Yatay sıralarda 1, 3, 5 ve 7 tane taş var. Yatay sıradan başlayarak istediğimiz kadar taş alabiliyoruz. Mesela ortadan alabiliriz. İstediğimiz yerden ve istediğimiz sayıda. Hepsini de alabiliriz. Ama mesela ben bunu alırsam artık hepsini alamıyoruz. Çünkü arada boşluk olmaması lazım.
O satırda doğru.
Evet. Mesela ben hızlı olsun diye hemen bunu hepsini topladım. Sen alır mısın?
Sen de hepsini.
Al oradan bir tane abi.
İstediğin yerden.
Bir tane
Al oradan bir tane. Al.
Mesela aldım.
Aynı sıradan alabiliyor mu?
Alan şey yapabiliyor
Yan yana olanlar.
Yok, şu an istediğin yerden alabilirsin.
Öyle mi?
Evet.
O zaman şöyle alalım.
Kaybettim.
Şu an sonlara doğru kimin kaybedeceği belli oluyor zaten.
Aynen.
Aynen.
Son taş bende.
Aa.
Son taş kalan kaybediyor.
Aynen.
Oyunun adı neydi?
Nim.
Nim.
Nim. Duymuştum bunu.
Güzel oyun. Çabuk bitiyor.
Evet. Şöyle dursun.
Bir şey söylemeye gidelim ya. Oradaki hepsini topla.
Komple alırsın.
Evet, oradan şu bardaklardan bardağı verir misin?
Bende de dominolar ama herkes gider mi bilmem.
Aynen.
Üç tane taş aynı sıraya geliyor ya.
İşte.
Üç tane. Hepsini mi vereyim?
Aynen. Üç tane.
Sana ne hadi. Hadi. Sana da bir
Üç taş varsa ben de ben sana bak. Bana bir kare lazım. Bir de üç tane taş lazım. Üç taş da güzel ya.
Hadi.
Sana da bir uno alacağım kardeş. Ferdi Hoca hastaneye gidelim.
Batak oynayalım.
İşte var lan.
Öyle değil ki harbiden.
Fena değil ha.
Gidek oğlum ya.
İyi olur bu arada.
Ben bir Ekim'den sonra geleceğim.
Ben de öyle.
İşlerim güçlerim var ya. Okul ne yapacağım?
Bir toparlaması lazım.
Hastaneye gidelim.
Bu oyunda 9 taş falan vardı.
Şey değil mi bu da? Değişim.
Yani 3 tane taşı yan yana getiriyoruz.
Yani aynen.
Bir şey yapardık biz önceden.
Şey gibi yani oynuyorduk yani.
Mesela yere çizerdik. Biz
Biliyorum.
Üç taşı biliyorsa.
sıçan derdik. 3 tane taşı yan yana getiren kazanıyordu.
He, o değil mi?
Bu da onun daha gelişmiş hali.
He.
3 tane taşı yan yana getirip rakibimizin bir taşını alıyoruz. Taşı 2 tane kalan kaybediyor. Sen siyah ol istersen.
Tamam. Ya ben oynuyorum arkadaşlar oynasın biraz.
Ya yaslanarak oyna biz de iki.
Oynayalım.
Şimdi oyunda <clears throat> ilk başta sırasıyla taşlarımızı yerleştiriyoruz.
Başkaları dersin karşımıza.
Oyun amacımız hamle yaparak 3 tane taşı yatay veya dikey denk getirip rakibin bir taşını almak.
Amaç ne? Sürekli takip edeceğim. Sürekli takip edeceğim.
Başlayabilirsin. İstediğin bir yere koyabilirsin.
Bu ateşe bak. Hatta 3 taş gidecek, 3 taş oynuyor.
Mantığı basit ya. Çok şey değil.
Maksat yolları kapatmak.
Mantığını öğreteyim.
Yanlış yaptı. Ortaya çekince bitiyor hepsi.
Ortaya mı?
Şuraya önünü kapat o zaman. Hayır şey.
Lan orada değil.
Şuraya önünü kapatsın
Bak mesela ben şu an buraya koysam alamam taşları. Çünkü hamle yapıp almam lazım.
Kapanıyor.
Oyun başlaması için.
Ama önünü kapattı mı?
Ha öyle mi?
Ha, olmaz mı?
Aynen oraya koy, oraya koy.
Koysun o zaman.
Bunu koyup alamam. Şu an çünkü oyunun başlaması için tüm taşların inmiş olması lazım.
Sıkıntı yok, kafana göre doldur.
Şu an sen de.
Sen ortayı yine doldurdun.
Aynen. Ya yoksa direkt bitecek oyun.
Olabilir, aynen.
Sıkıntı Aynen.
Getirip hepsini aldım.
O getirirse 3 taş aynı hizaya gelir, oyun biter. Yollarını kapatabilirsin. Önünü kapattı.
Bizim
Bir sola koy bir. Kanka şuraya koy. <laughs> Yolunu kapat adamı.
İki olmasın.
Başka bir
Adeta savaşıdır.
Mesela şu an ben koydum. Hamle sırası sende. Bu şekilde başlıyor oyun.
Şimdi sıkıntı var. Ben 3 taşı hareket öğrendim.
Bir adım hareket edebiliyorum.
Bir adım gidebiliyor.
Üçledim
Hmm.
Oyun bitiyor.
herhangi birini. Ha.
Alabiliyorsun.
Şimdi burada üçlü varmış. Eğer üçlediğim zaman rakibimin üçlü taşı varsa bunları bozamam. Başka bir yere almam lazım. Ama hepsi üçlüyse birini alabilirim.
Şah yok hocam. Önü açık olunca, tehlikede olunca mı şah?
Mesela bunlar üçlü. Hizalanmış, onu alamıyorum. Mesela bunu çıkardım.
Ortadan da çekiyor. Aynen.
Fark etmiyor değil mi? Hangi taşla şah yapıyor. Sadece şey yapıyor.
Mesela çektim. Bu sefer de burayı üçledim.
3 taşını yeniliyor.
Evet.
Aldım. Yani bu oyunda amaç sürekli üçlünüzü bozup bozup tekrar birleştirmek. Ama rakibinizde üçleyecek bir yer varsa
Üçledim.
Bozma.
üçlünüzü bozmayın. Mesela şu an üçledim, bu üçlü bozulduğu için artık bunu alabilirim.
Evet.
Çünkü burada bunu işleseydin sen taş alacaktın.
Evet. Yani o yüzden üçlünüzü bozmayın.
Aynen.
Rakibinizin hamlesi varsa.
Gitti o.
Mesela ben buraya yapıp üçleyip alacağım.
Biliyor musun?
Tekrar alacağım. Burayı kapatmam lazım o yüzden.
O yüzden şu taşı çık. Evet, şu an yapıyorum.
<clears throat> Mesela üçledim.
Arayı doldur.
Bu el şunu koyarsan ki bir daha üçleyen üçlemesin.
Adam sürekli oynamıyor.
Ben işte onu alırdım. Kapatamazdı, hep üçler alırdım.
Ya burada ama zaten yolları tıkamak. Hani bir şekilde aynı sıraya gelmemesini sağlamak.
Evet.
O yüzden sürekli takip etmen lazım, kovalayacağım.
Bunlarla da oynayabiliyor mu hocam?
Oynayabilir.
Janga yok mu ya?
Maşallah hepsini biliyorsun.
Şey değil mi o?
Boş zamanlarında bunlarla mı oynuyor? Ne yapıyorsun? <laughs>
Sen oynamış mıydın?
Şu an
Şey yapalım.
Değil mi?
Bence bir kural daha göstereceğim.
Kartı çekiyor Janga.
Ha o mu? Ben bilmiyorum.
O ne?
Mesela ben üçledim. Birini alıyorum. Kimin yerde 3 taş kalırsa artık bunu istediği gibi kullanabilir.
En beceri abla.
İstediği yere alabilir mesela. Alıp atıyorum buraya koyabilir. Çünkü üzerinde bir adım gitmesine gerek yok.
Güzel.
Mesela şu şekilde olsun. Üçledim, onu almıştım ya. Bu da geldi. Üçledi mesela. Bunu aldı. Mesela ben açtım. Getirip önümü kapattı. İstediği gibi oynayabilir. Mesela hareket ettim. Geri kapattı. Taşı aldı. Mesela şu an gerçi şunu alması lazım veya bunu. 2'ye 3 kalırsanız eğer oynarken bence beraberlikte anlaşın. Çünkü çok zor oluyor mesela. Açarsınız, bu kapatır. Koyarsınız, kapanır. Mesela şöyle yaparsınız.
Bir döngü halinde gidelim.
Sürekli birbirinizi kapatırsınız. Yanlış hamle yapmadığınız sürece bitmez oyun.
Bu gidiyor, bu çaprazında olursa şey oluyor. Bunun çapraz çapraz gidiyor ya.
İki taş kalan kaybediyor.
Onu yapsın.
Bunu mu?
Ben bunu anlamadım ya.
Ali.
İyi canım şeyde kolay mı?
Son taş alan kaybediyor. İstediğin kadar taş alabilirsin.
Sen ne yapıyorsun?
Yani komple alabilirsin ama buradan alabilirsin. Buradan alabilirsin.
Çalışıyor musun?
Yani ortadan kesim olursa oraya kadar alabilirsin.
Vallahi iyi, selam söyle oradaki yanına.
Ama sadece buradan değil, istediğin bir yerden de alabilirsin abi. Senin için
Aynen aynen.
Başka kim var?
Anladın mı?
Tamam inşallah. Başka.
Tamam başla.
İkiniz mi çalışıyorsunuz?
Aldım ortadan buraya.
İstediğin kadar alabilir miyim?
Çetin mi o?
Alabilirsin. Yani sıradan istediğin kadar alabilirsin.
He, iyi kardeşim iyi.
Vallahi iyi yapıyorlar, iyi.
Allah kolaylık versin.
Üçü
Yap yap.
Ha.
aldı, hepsini aldı, sen aldın.
Allah razı olsun kardeşim.
Vay be.
<laughs>
Yani çok basit oldu.
O nasıl laf lan terbiyesiz? Ben oraya geleceğim, göstereceğim sana. Kapat lan telefonu. İyidir kardeşim, sen nasılsın? Kardeşim o yandakine bir tane geçiriyor benim yerime. Çok terbiyesiz terbiyesiz konuşuyor kardeşim ya.
Evet, mangala bilen var mı?
Evet, kardeşim tebrik ederim, helal olsun vallahi.
Değil mi?
Bak.
Şeyler istasyonlardan sonra geldi değil
Kaç diyelim.
Kardeş aslında biz de
mi?
Aynen istasyonlardan sonra.
kötü oynamadık lan Çetin, iyi oynadık.
Tamam komple de.
Zevkliymiş ama.
Ha, aynen alabilirsin.
Buraya alamıyor muyum?
Yok lan Çetin, sen maçı izle, biz de kötü oynamadık bence yani iyiydik ama golü çok atanlar kazandı, öyle söyleyeyim.
Alırsın. Alsaydın Aynen.
Ben mangalayı anlatayım mı?
Anlat.
Tamam.
Arkadaşlar bir mangala yeteneği sonra.
Yoksa istese vakti zaman psikolojisi de kötü oynamak da ama işte atakları değerlendiremedik.
Arkadaşlar bu mangala tahtamız.
Ee,
Benim önümde 6 tane kuyum var.
ne?
Rakibimde 6 kuyusu var. Toplam 24, 24, 48 taşla oynanıyor.
Oğlum ne o bir tane tek attık lan maçta.
En son taşı alan kaybeder.
Küçük bölmeler kuyu ismi. Sağdakiler de hazine.
Doğru doğru kardeşim vallahi öyle.
Amacımız hazinelere en fazla taş toplamak.
İlk herhalde başlayan kazanıyor.
Herkesin sağ tarafındaki kendi hazinesi.
Ee, kardeş ne yapıyorsun?
Burası senin, burası benim.
Hayat futbolu kaybedersin de kazanırsın yapacak bir şey yok.
Oyun her zaman sağ tarafa doğru oynanıyor. Oyuna başlarken isteyen kişi başlayabilir.
Hı hı, arada boşluk var ya, <laughs> orayı
Bir kural göstereyim.
<laughs> Doğru kardeş ne yapak?
alabilirsin.
Hayat işte ama yapacak bir şey yok.
İstediğimiz yerden oynayabiliriz ama oynadığımız yerden taşların birini bırakmamız lazım.
Küçüğünü alabilirsin. Bir de onu alabilirsin. Çünkü o <laughs> beşi komple alabilirsin.
Başladığımız yere. Diğer taşları her yere bir tane alacak şekilde koymam lazım.
Emre
Her kuyuya hazine de dahil sadece bir tane taş koyulabilir en fazla.
İlk başta en fazla girilir, ondan sonra bir yelken çapraz.
Şu an sen de istediğin bir yerden.
Doğru doğru. Aynen kardeşim haklısınız. Ne diyeyim. Tabii canım oğlum bize büyü yapmışlar kardeşim ya.
Aldım, birini bıraktım. Oyunda 3 tane kural var.
Ee, tamam.
Üçü de son taş üzerinden. Son taşım kuyuya, hazineye gelirse tekrar oynarım.
Aynen. Neyse kardeşim ben seni arayacağım sonra. Şu an şeydeyiz. Oyun salonundayız. Arayacağım ben sizi.
Su var Ben
Tamam hadi görüşürüz. Selam söyle kendine.
Birini bıraktım.
Yedi oyunu.
Bir.
Hatta oynamadım.
Elimizde kalan taşları bu şekilde devam ettiriyoruz.
Sen
Taş bitene kadar. Şu an taşım bitti.
Ben
Hı hı.
Son taşı bıraktığımızda çift var sağlıyordur sanırım.
Şu an vardı, onu birazdan göstereceğim. Şu an oldu. Masa biraz aldı oldu.
Tamam.
Ne lan?
<clears throat> Mesela burada gösterelim.
Ne bak
Elimizdeki son taş, diğer bu kural, çiftleme kuralı.
Masayı bize
Rakibimizin kuyusu çiftlerse 2, 4, 6, 8 gibi bunu alıp alıyor. Kendi hazinemize koyuyoruz. Çiftlediğimiz yere.
Mustafa yapamadım.
Mesela bir tane taşımız varsa normalde alıp birini bırakıyorduk ya kuyuya. Bir tane varsa eğer bunu da alıp bir yana koyuyoruz. Mesela burada da var, alıp buraya. Hazineme attım son taşı. O yüzden bir daha oynayacağım. Bıraktım. Şimdi sende.
Bir tane kaldı ya, bunu atabiliyorum değil mi?
Bunu bir yana koyabiliyorsun.
Bir yana.
Hı hı.
Evet.
Aldım bir yana koydum. Aynı zamanda hazineme geldi son taş. Bir daha oynuyorum. Bir kural daha göstereyim. Eldeki son taş boş kuyuya, kendi bölgenizdeki ama boş kuyuya düşerse karşısında taş varsa ikisini de alıyoruz.
Türk yaşındaki bir seferlik Türk yaşındaki tekerlek bir seferlik tanımak şey değil mi?
İki bölgeyi de.
Bana özel değil mi?
Yani o yüzden rakibinizin boş kuyusunun önünde çok fazla taş biriktirmeyin.
Ben
Çok orijinal bir anı oldu.
Mesela boş kuyu attı ama
Orayı boşaltacaksın sen şimdi.
kendi bölgesi değil. Kendi bölgesi olsaydı bu alırdı.
He. Orayı boşaltabilirdin.
Ama bu kendi bölgende geçerli bir kural.
Karşı taraf.
10 sayı çıkısı.
Yani bir çaprazdan atabilirsin. Şuraya kadar
Son taşım rakibin bölgesi çiftledi, alıyorum. Sadece burayı çiftlediğim yere alıyorum.
Bu toplam falan
Ne vardı?
Bunda da bu
Yok, bunda çiftledim ben bunu.
Son taş. Her zaman son taşa bakıyoruz.
Ha, son taş.
Mesela burayı alabilirsin çiftledi.
Alabiliriz.
Ha, burası pardon.
Evet. Son taş hazineme düştü. Tekrar oynuyorum. Son taş boş kuyuma düştü. Karşısında taş var. Alıyorum.
Fotoğraf.
Hı hı. Yok.
Bunu alalım. Sadece bunu alalım.
Sadece çiftlediğin yere. Ha bir de şey göstereyim. Mesela arkadaşınız son taşı buraya attı. Ama son taş bu olmuş olsaydı hazineye hiçbir şekilde taş atmıyorsunuz rakibinize. Mesela buradan devam etseydi, atsaydı benim 10 tane taşım vardı. 11 taş oluyordu.
Güzel video yapacak mısın?
11 puanım oluyordu. O yüzden karşıya atardı.
Güzel bir video hazırlayacak mısın?
Şu an buraya çiftledi.
Hocam bir saati geçkin video var.
Bir saniye, elimde iki taş olmuş olsun.
Bir saat değil de böyle sosyal medya için Gençlik Spor Bakanlığı'na gönderebileceğim böyle bir dakikalık
Son taşı oraya atamayacak mı? Oyun kuralı gereği bölgesi
Hayır, burası şey.
bir
Onu
Benim hazinem.
yapamaz mısın?
editlerim hocam.
Ha.
Ondan sonra isterseniz numaranızı verin ben.
Son taşı oraya atmak zorunda değil mi?
Aynen, bana at, ben de bakanlığa atayım kampımız için.
Puan vermiş oluyor buraya atarsa eğer.
Tam da atmak zorunda değil mi?
Tamam hocam, o zaman benimkini yazın.
Şart öyle.
Hı, ben sana
Yok.
Onu nereye?
çağrı bırakayım.
Kendi hazineme mi?
Buraya atacak. Burası çünkü direkt benim hazinem.
0530 414 89 66 hocam.
Burası oyun bölgesi değil. Oyun bölgesi dışında kalıyor burası. Burası sadece oyundan taş çıkarıyoruz
Sen bana WhatsApp'tan at, tamam mı?
Tamamdır hocam. Ben editlerim, size yollarım hocam.
kendimize.
Yani şey, örnek veriyorum, benim burada 8 tane taşım var.
Kaç dakikalık olması lazım?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oraya atmıyorum.
Sosyal medyada kullanılabilecek ne kadar kaç bir dakika, bir buçuk dakika
Hayır. Buraya koyarsan
Bunu atıyoruz, 7,
Aynen hocam.
öyle bir civarda olursa sana
8 yapıyoruz.
bunu
Tamamdır hocam.
zahmet olacak.
koyarsanız rakibinize
Tamamdır hocam.
Senin gibi böyle güzel gençlerimiz
puan vermiş olursunuz.
Tamam, ben koy.
Belki de bu son bir taşla yenilebilir.
yaptıkları daha güzel olur.
Tamamdır hocam.
Tamam. Koymak zorunda değilim.
Evet. Attım. Tekrar oynuyorum.
Çekil şuraya gel.
Ve bir de şöyle bir şey var. Burada iki taş varsa atıyorum iki taş olsun. Bu önde iki taş varsa daha geriden oynamayın.
O söyledi de o
Çünkü bu iki taş buraya gelir. Eğer buradan oynarsanız burası üçlenir.
kazandı.
1, 2, 3 taş rakibe gider.
Bizi seyretmiyor.
Ama iki taş varken oynarsanız bir daha oynuyorum.
Baba sarışın
Bir daha oynuyorum.
Aynen.
sakal.
Burada da 3 varsa dörtlemeyin. Bir daha oynuyorum. Bir daha oynuyorum.
Adam bizi yendi kendine Kurallar öyle.
İşte burada da 4 tane var. Bir daha oynuyorum. Bir daha oynuyorum. Şimdi rakibimde.
O taşların yarısı ne?
Hepsi birerli kaldı. Böyle bir aktarıyor mu?
Evet. Mesela bunu aktarırsın. Sıra sana geçer. Mesela 4 tane taş var. Burası boşaltın rakibin.
Aynen.
Şimdi son taşını daha gelebilir.
Şuraya mı aktarıyor?
Evet. Bunu şuraya aktarırsın.
Zaten geliyor.
Boş oluyor. Alırsın.
Spor Bakanlığı fenomen
Abi gel bu şeyi bak.
Bunlar ne peki?
Boşluğu aldım mesela. Taşımla bırakıyoruz. O kalıyor. Alıyorsun boşluğu da. Ve son kural. İlk önce kimin bölgesinde taş biterse rakibindeki taşları alır kalan taşları. Mesela bir tane taş kalmış. O da benim oldu. En fazla taş olan kazanır. Saymanıza gerek yok oyun sonu. Dörder tane derseniz.